Hafta sonu hava durumu nasıl olacak? Meteoroloji'den İstanbul için kritik uyarı. Fırtına geliyor. Nisan ayının gelmesiyle birlikte havalar ısınmaya başladı. Yurt genelinde hava sıcaklıkları son bir haftadır normal seviyesinde seyrederken yer yerde yağışlar görülebiliyor. Özellikle hafta sonu plan yapmak isteyen vatandaşlarsa hafta sonu hava durumu nasıl olacak sorusuna yanıt arıyor. Hava sıcaklıkları normal seyrinde devam ederken AKOM ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden İstanbul için kritik bir uyarı geldi. İşte yurt genelinde hava durumu tahminleri. Hafta sonu hava sıcaklıkları artmaya devam edecek. Yurt genelinde parçalı ve çok bulutlu, Orta ve Batı Karadeniz, Ege'nin kuzey ve iç kesimleriyle Marmara'da yağış bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre bugün yurdun kuzey ve batı kesimlerinin yer yer çok bulutlu, Marmara'nın güneyi ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinin kısa süreli yerel sağanak yağışlı geçeceği, diğer yerlerin parçalı ve az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Marmara, Ege, İç Anadolu'nun batısı ve Batı Karadeniz'de toz taşınımı görüleceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklıklarının ülke genelinde artmaya devam edeceği ve mevsim normallerinin üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor. Yarın Edirne, Kırklareli, Tekirdağ'la Çanakkale'de yağış beklenirken kalan kesimlerde hava parçalı ve çok bulutlu olacak. Ege bölgesinde ise kuvvetli rüzgar bekleniyor. Pazar günü Marmara, İç ve Kuzey Ege, Orta ve Batı Karadeniz'de yağış beklenirken kalan kesimlerde yağış görülmeyecek. Üç büyük şehirde hava durumu. Ankara'da bugün dahil hafta sonu yağış beklenmiyor. Parçalı ve çok bulutlu havanın hakim olacağı kentte sıcaklıklar on dokuz yirmi üç derece civarında seyredecek. İstanbul'da bugün kuvvetli rüzgar, yarın parçalı ve çok bulutlu hava, pazar günü ise yağmur geçişleri görülecek. Mega kentte sıcaklıklar on yedi yirmi bir derece civarında olacak. İzmir'de bugün çok bulutlu hava hakim. Yarın kuvvetli rüzgar etkili olacak. Pazar günü ise sağanak yağış bekleniyor. Kentte sıcaklık değerleri yirmi yirmi beş derece civarında seyredecek. AKOM'dan kritik uyarı. AKOM verilerine göre akşam saatlerinden itibaren İstanbul'da lodos fırtınasının etkili olması bekleniyor. Vatandaşlar da çatı uçması ve baca gazı zehirlenmesi gibi tehlikelere karşı uyarıldı.
AKOM verilerine göre İstanbul başta olmak üzere Marmara bölgesi genelinde hafta başından beri etkili olan lodos, güney ve batı yönlü rüzgarın akşam saatlerinden itibaren kuvvetini artırarak fırtına şeklinde etkili olacağı tahmin ediliyor. Pazar akşam saatlerine kadar fırtına, kırk altmış kilometre saatlik fırtına, kısa süreli hamlelerle elli seksen kilometre saatlik kuvvetli fırtına şiddetinde esmesi bekleniyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şiddetli rüzgar nedeniyle yaşanabilecek olumsuz hava şartlarında ekiplerini hazırda tutarken, hava, deniz ve kara ulaşımında aksamalar yaşanabileceği belirtildi. İstanbulluların da çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi, baca gazı zehirlenmesi gibi tehlikelere karşı tedbirli olunması istendi. Meteoroloji uyardı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Marmara bölgesi için kuvvetli rüzgar ve fırtına uyarısı yaptı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü İstanbul Bölge Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi'nden yapılan açıklamada, rüzgarın yarın Marmara bölgesi genelinde Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Sakarya ve Yalova'da güney ve güneybatı yönlerden kuvvetli rüzgar ve yer yer kısa süreli fırtına, pazar günü ise batı ve güneybatı yönlerden fırtına şeklinde esmesinin beklendiği belirtildi. Kuvvetli rüzgar nedeniyle ulaşımda aksamalar, çatı uçması, ağaç devrilmesi, soba ve doğalgaz kaynaklı zehirlenmeler, toz savrulması gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istendi.